Parçalı fonksiyonun belirli integralini yaparken arkadaşlar bu parçalı fonksiyonlarda bizim için önemli olan gene limitte, süreklilikte, türevde yaptığımız neydi? Kritik noktayı bulmaktı. Doğru mudur? Bizim için önemli olan yine kritik nokta. Bu kritik noktaya göre biz integrali parçalara ayırıyoruz. Bu parçalara göre tekrardan sınırlarını belirliyoruz. Tamam mı integrali? Amacımız yine kritik noktanın nerede olduğunu bulmak ve ona göre integrali parçalamak. Fx eşittir iki parçalı bir fonksiyon vermiş. X'ler birden küçükken 2x, x'ler birden büyükken 2 ise diyor. Fonksiyonu için eksi 1'den 3'e fx dx değerini bulunuz diyor. Şimdi ben parçalı fonksiyon gördüğünüz her zaman ne yapın diyordum? Bir sayı doğrusu çizin. Doğru mu? Kritik nokta kaç burada? 1. Doğru mu? Birden küçükler için neyi kullanacağım? 2x'i, birden büyükler için neyi kullanacağım? 2'yi. Şimdi bunu yaptıktan sonra senden neyi istiyor? Diyor ki sana eksi 1'den 3'e fx dx diyor. Şimdi eksi 1'den 3. Şimdi sayı doğrusuna geldiğimde eksi 1 nerede? Burada. 3 nerede? Burada. Buradan buraya git diyor. Şimdi buradan buraya gideyim de arada ne var arkadaşlar? Bir kritik nokta var ve ne oldu kritik nokta ile beraber? Fonksiyon değişiyor. Doğru mudur? O zaman ben bu integrali artık şöyle yazmak gerekiyor. Eksi 1'den 3'e fx dx'i ben arkadaşım eksi 1'den kaça kadar? 1'e kadar fx dx artı 1'den de 3'e kadar fx dx diye ayırmam gerekiyor. Şimdi eksi 1'den 1'e kadar bir bölüm aldım. 1'den 3'e kadar da bir bölüm alarak iki defa iki tane integral olarak ayırdım. Ama her zaman ve her zaman arkadaşlar şu sayı doğrusunu çizin. Kritik noktayı gösterin. İstediği noktaları bulun. Tamam mı? Sonra bitti mi? Bitmedi. Şimdi ben eksi 1'den 1'e gidiyorum ya. Eksi 1'den 1'e giderken benim kullandığım fonksiyon ne olacak? Eksi 1 ile 1 arasında 2x'i kullanacağım. Eksi 1'den 1'e 2x dx artı 1'den 3'e ise kimi kullanacağım? 2. Bunu kullanacağım. 2 dx eşittir. Şimdi integral alalım arkadaşlar. 2x'in integrali ne olurdu? 2x kare bölü 2 mi olurdu? Bunu eksi 1'den 1'e alacağım. Artı 2'nin integrali 2x kaçtan kaça? 1'den 3'e. Alalım. Bunu bu gitti mi? X kare mi kaldı? X yerine önce 1 yazacağım. Sonra eksi 1 yazacağım. 1'in karesi eksi eksi 1'in karesi. Bu birinci kısım. Artı şurada 2x'e geldim. 2 çarpı önce 3'ü yazacağım. 3 eksi 2 çarpı 1. Doğru mudur? Ne oldu? 1'in karesinden 1 eksi eksi 1'in karesinden 1 artı 6 eksi 2 bay bay. Cevabım benim 4 olarak geldi.
Burada bir soru daha kısmı var ya. Şimdi buraya dikkatli inceleyelim. Şimdi fx'i yine bize ne olarak vermiş? Bir parçalı fonksiyon olarak vermiş. Fonksiyon için diyor 1'den 3'e f x artı 2 dx değerini bulunuz. Şimdi dikkat et arkadaşım. Sana ne vermiş? Fx'i vermiş. Ne istiyor? F x artı 2'yi istiyor. O zaman ne yapman lazım hemen? X artı 2'ye ne dememiz lazım arkadaşlar? U diyeceğiz. Hemen bunun türevini alırsan ne yapar? Dx eşittir du yapmaz mı? Aldım, bunun türevi 0. Buradan dx eşittir du. Artık benim buradaki integralim ne oldu? İntegral fx artı 2 yerine f u du oldu. Peki sınırlar ne oldu? Sınırlar da değişiyordu. Şimdi ben x artı 2 dedim ya. Şuraya x artı 2 yazalım. X yerine 1 yazarsan kaç yapar? 1, 2 daha 3. Yine buraya x artı 2 yazarsak, x yerine 3 yazarsak kaç yapar? 5. Demek ki benim bu integralim aslında 3'ten 5'e f u du oldu. Şimdi yukarıdaki parçalı fonksiyonu çizersem kritik noktam 2 idi. Küçükler için 5 eksi x, büyükler için 2x eksi 1'di. Değil mi? Şimdi 3'ten 5'e diyor. 3 nerede? İşaretleyelim. Burada. 5 nerede? Burada. Bu aralıkta bak. Hiç gerek yok. Direkt sadece burası oldu. O zaman ben bunu 3'ten 5'e 2x eksi 1 olarak alacağım. Dx olarak alacağım. Tamam mı? Daha sonra bunu ne yaparım? 2x eksi 1 integralini açarsam 2x kare bölü 2 eksi x olur. Buradan 3'e 5 yaparım. 2'ler gitti. X kare eksi x geldi. Önce 5 koyarım. 5'in karesi eksi 5. Eksi 3'ün karesi eksi 3 olur. Buradan 25'ten 5 çıktı mı? 20. 9'dan 3 çıktı mı? 6. Cevabım 14 olarak gelir. Tamam. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta neresi? Şurası. Değişkeni değiştirdim arkadaşım. İçine x artı 2 u yaptım. Bak bu çok önemli. Tamam mı? Yapmasaydım ne olurdu biliyor musun? Hata yapardım. Şimdi sen 1'den 3'e diyeceksin ya. Hemen derdin ki hocam 1 burası, 3 burası, 1'den 2'ye, 2'den 3'e derdin. Hayır. Dikkat et. Tamam. Yani biz yine burada değişken değiştirmeyi kullanabiliyormuşuz. Aklımızın bir köşesinde bulunsun. Tamam. 1 ve 2. sorular aşağıdaki bilgiye göre cevaplayınız. Fx'i vermiş. 0 kritik nokta olacak şekilde 6x eksi 1'e x eksi 1. Buna göre 1'den 3'e fx dx integralinin değeri kaçtır diyor. Şimdi burada bir gene kritik noktalı soru var ya. Kritik noktamız kaç? 0. Ayıralım. 6x eksi 1 küçükler için, x eksi 1 büyükler için değil mi? Şimdi bize integrali nereden nereye al diyor? 1'den 3'e. 1'den 3'e yani şurası için al diyor. O zaman ben bu integrali 1'den 3'e alacağım ama bu sefer integrali ne olacak? Sadece x eksi 1 olarak alacağım. Ayırmaya gerek yok. Alırsam burada ne olur?
X'in integrali x kare bölü 2. Eksi 1'in integrali x mi yapar? 1'den 3'e. Önce 3'ü koyalım. 3'ün karesi bölü 3 diyorum. 2. Eksi 3. Eksi 1'i koyalım. 1'in karesi bölü 2 eksi 1 mi? Yani 9 bölü 2 eksi 3. Dağıtırsam eksi 1 bölü 2 artı 1 mi yapar? 9 bölü 2'den 1 bölü 2 çıkarsa 8 bölü 2 eksi 3 artı 1 eksi 2 8 bölü 2'den 4'ten 2 çıktı mı 2 cevap. İkinci soruda ise eksi 1'den 2'ye fx dx integralini soruyor. Buraya yazalım. Eksi 1'den 2'ye şuraya yazalım. Eksi 1'den 2'ye fx dx'i soruyor ikinci soruda. Şimdi bizden eksi 1'den 2'ye istiyor değil mi? Eksi 1 ile 2'yi şuradaki sınıra yazalım. Bakın eksi 1 nerede? Burada. 2 nerede? Burada. Demek ki kritik noktayla benim bir bölmem lazım bunu integral olarak, değil mi? Şimdi ne yapmam lazım? Benim bunu eksi 1'den kritik noktaya yani 0'a kadar bir almam lazım. Sonra 0'dan da 2'ye kadar almam lazım. Doğru mu? Şimdi eksi 1'den 0'a kadar giderken benim kullanacağım integral 6x eksi 1'in integrali olacak. Artı sonra 0'dan 2'ye kadar kullanacağım integral ise şu aradaki x eksi 1'in integrali olacak. Doğru mudur? Şu alt taraftakileri sileyim. Şimdi bakalım. Eşittir. Şimdi 6x eksi 1 integrali 6 x integrali x kare bölü 2 eksi 1 integrali x'in eksi 1'den 0'a artı buraya alalım. X integrali x kare bölü 2 eksi 1 integrali x nereden nereye? 0'dan 2'ye eşittir. Önce arkadaşlar burada 0'ı koyacağız. Koyalım. Şunu sadeleştirirsem 3 kalır mı burada? 3 çarpı 0'ın karesi eksi 0. Eksi, şimdi eksi 1'i koyacağım. Eksi 1'in karesi. Eksi eksi 1. Doğru mudur? 3 çarpı, özür dilerim. 3 çarpı eksi 1'in karesi. Eksi eksi 1. Şuradaki 3'ü unutmayalım. Artı yandaki de geçtim. Önce 2'yi koyacağım. 2'nin karesi bölü 2 eksi 2.
Eksi parantezinde 0'ın karesi bölü 2 eksi 0. Şimdi ne oldu ne bitti bakalım. Burası gitti. Burası da gitti mi? Burası eksi 1'in 3 eksi eksi artı yaptı. 3 1 daha 4, burası eksi 4. Burası ne yapıyor? 2'nin karesinden 4. 4 bölü 2'den 2. 2'den 2 çıktı mı? 0 geldi. O zaman cevap direkt ne yaptı? Eksi 4 yaptı. Buradan bunu şıkıdanak işaretleyelim. Tamam. Mutlak değer fonksiyonunun belirli integralini bulurken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta şu. Parçalı fonksiyonda olduğu gibi mutlak değer fonksiyonunun da kritik noktalarına dikkat etmek gerekiyor. Peki bu kritik noktalara göre ne yapacağız? Bu kritik noktalara göre arkadaşlar şu şekilde bir işaret tablosu yapıp bizim içerideki bu mutlak değerin içindeki fonksiyonun pozitif veya negatif çıktığı aralıklara göre fonksiyonumuzun istenen integral fonksiyonun sınırlarını tekrardan düzenleyip içini de tekrardan düzenleyeceğiz. İntegral 1'den 3'e mutlak değer x kare eksi 4 dx integral eşitini bulunuz diyor. Şimdi ne yapmamız lazımmış bizim öncelikle? Bunun kritik noktalarını bulmamız lazımmış. Yani burayı ne yapacağız? 0'a mı eşitleyeceğiz? X kare eksi 4'ü 0'a eşitlersek ne yapar arkadaşlar bu x eksi 2'ye x artı 2 mi yapar? Buradan x2, buradan da x eksi 2 yaptı. Şimdi benim amacım kritik noktaları bulduktan sonra kritik noktalara göre bu içerideki integralin pozitif veya negatif açıldığını hesaplamak. Bunun için ne yapmam lazım? Benim bir işaret tablosu yapmam lazım. Şimdi eksi 2'yi 2'yi koydum buraya. Tamam mı? Bunlar benim işaret tablomdaki yerler. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada 3 farklı bölüm çıktı. Şimdi en sağda baktığımız zaman arkadaşlar 2'den büyük bir değer verdiğimizde içerideki ifade 2'den büyük değer verirseniz pozitif olarak çıkar. Daha sonra negatif olur 2 ile eksi 2 arasında, daha sonra eksi 2'den küçükler için de yine pozitif olarak çıkar. Şimdi bu bize neyi sağlayacak? İçerideki ifadenin pozitif veya negatif çıktığı aralıkları bulduk. Şimdi biz integrali nereden nereye al diyor bu sınır olarak? 1'den 3 al diyor. Yine sayı doğrusu gibi düşünelim. 1 neresi? Burada. 3 neresi? Burada. Benim buradaki integralimi istiyor ama yine ne var? Parçalı fonksiyondaki gibi iki parça ayırmam lazım. Neden? Çünkü burada bir işaret değişimi var. Parçalanmış. Yani 1'den 2'ye ve 2'den 3 olarak benim bunu ayırmam lazım. Ayırıyorum. 1'den 2'ye artı 2'den 3'e diye ayırdım. Peki ayırdıktan sonra bu artı eksi benim işime nerede yarayacak? Şurada yarayacak.
Burada eksi vermiş ya. Bu eksi dediği içerideki ifadenin negatif çıktı. İçerideki ifade mutlak değerde negatif çıkıyorsa önüne ne koyuyorduk?
Tersini alacağız.
Eksi koyuyorduk. Eksi koyarsak da içerideki ifadenin tam tersi, yani eksi x kare artı 4 mi yaptı? Peki diğeri ne yapar? 2'den 3'e pozitif çıktıysa olduğu gibi, yani x kare eksi 4'ün dx'ini alacağım. Şimdi burada ne yapar bu? Birinci integrali alalım arkadaşlar. Söyleyin bana. Eksi x küp bölü 3 artı 4x yapar. Nereden nereye? 1'den 2'ye. Artı bu ne yapar? Bu da x küp bölü 3 eksi 4x yapar. Nereden nereye? Bu da 2'den 3'e. İşlemleri yaparsak önce yapmamız lazım. Şu 2'yi yukarıdan dağıtalım. Ne yapar? Eksi 2'nin kübü bölü 3 artı 4 çarpı 2 eksi 1'i dağıtırsam eksi 1'in kübü bölü 3 artı 4 çarpı 1 artı. Buna geçtiğim zaman 3'ü dağıtıyorum önce. 3'ün kübü bölü 3 eksi 4 çarpı 3 eksi aç parantez 2'ye dağıtıyorum. 2'nin kübü bölü 3 eksi 4 çarpı 2 olarak yazıyorum. Sonuçlar ne yapıyor bakalım. Şurası 2'nin kübünden 8. Şurası ne yaptı? Eksi 8 bölü 3 yaptı. 4, 2 daha kaç yaptı? 16 yaptı. Şimdi burası ne yaptı? Eksi 1 bölü 3 ama eksiyi de dağıtarak açalım daha hızlı olsun. Eksi eksi artı 1 bölü 3 mü yaptı? Burası eksi 4 mü yaptı? O zaman şurayı silelim. Yanlış yaptık. 4 kere 2 8. Tamam. Burası 1 bölü 3. Burası eksi 4. Sonra artı 3'ün kübü 27 bölü 3'ten 9. 4 kere 3 12. Eksiyi de atalım. Eksi 2'nin kübünden 8 bölü 3. Eksi eksi artı 4 kere 2'den 8 yaptı. Buradaki işlemleri toparlarsak. Eksi 8 bölü 3. Eksi 8 bölü 3. Eksi 16 bölü 3. 1 bölü 3 daha eksi 15 bölü 3'ten eksi 5 mi geldi? Burası. Sonra şunlar ne yapıyor? 8'den 4 çıktı. 4. 9 daha 13. 12 çıktı. 1. 8 daha 9 yaptı. Toplam kaç yaptı buradan sonuç? 4 yaptı. Şimdi burası aritmetik kısmıydı. Orası önemsiz artık. Şu en başa bir dönersek ne yaptık? Kök bulduk. Köke göre tablo yaptım. Tablo yaparak mutlak değerin pozitif veya negatif açıldığını buldum. Daha sonra istediği aralıkları yerine yazarak benim integralimi nasıl oluşturmam gerektiği hakkında fikir aldım. Ona göre de mutlak değerimi nasıl açacağımı gördüm. Bitirdim.
Eksi 1'den 1'e mutlak değer x eksi 3 dx'in integral değeri kaçtır diyor. Şimdi burada mutlak değer varsa bunun kritik noktasını bulmak lazım. Kritik noktasını sıfıra eşitleyerek bulursam kaçtı kritik nokta? 3. 3 kritik noktası arkadaşlar. 3'ten büyük değer verirseniz burası pozitif olarak açılır. 3'ten küçük değer verirseniz negatif olarak açılır. Şimdi benden kaçtan kaça istiyor? Eksi 1'den 1'e integral istiyor. Şimdi eksi 1 burada, 1 burada. Uzağa gitme diyor. Sadece burası olduğu için ben bu integrali şöyle almam lazım. Eksi 1'den 1'e önüne eksi koyarak açarsam eksi x artı 3 olarak açılmaz mı? Sonra bunun integralini alırsam eksi x kare bölü 2 artı 3x yapmaz mı? O da eksi 1'den 1'e. Önce 1'i koymam lazım. Yukarıdakini koyuyorum. Eksi 1'in karesi bölü 2 artı 3 çarpı 1 eksi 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 1'in karesi bölü 2 artı 3 çarpı eksi 1. Buradan eksi 1 bölü 2 artı 3 geldi. Buradan şu eksiyi dağıtırsam buradan da artı 1 bölü 2 eksi eksi artı 3 yapar. Bununla bu giderse cevap geriye 6 olarak kalır. Eksi 2'den 0'a 2x kare eksi 2'nin mutlak değer integralinin değeri kaçtır diye soruyor.
Bir saniye hocam.
Şimdi burayı 0'a eşitledik. Değil mi? 2x kare eksi 2 eşittir 0 yaptık. Ne yaparız? Burayı iki parantezine alsak x kare eksi 1 yapar. Ortak bir şey yok. O zaman her tarafı 0'a eşitlememiz lazım. Burayı ne yapacağız? X eksi 1 x artı 1 diye açmaz mıyız? Buradan da eksi 1 kök gelir. Buradan da 0 olmaz burası. Burası da eksi 1 olur. Doğru mu? Buradan artı 1 geldi. Buradan eksi 1 geldi. Kökleri oturtursak buraya eksi 1'e artı 1. Doğru mu? Şimdi birden büyük bir değer verirsek burası pozitiflikten dolayı burası pozitif, burası negatif, burası pozitif olmaz mı? Sonra nereden nereye diyor? Eksi 2'den 0'a diyor. Şimdi eksi 2'den 0'a dediği için şuraya bir integral, buraya bir integral almam gerekmiyor. Aldığım integral ne olacak? Şu şekilde. Eksi 2'den eksi 1'e bir integral alacağım. Sonra da eksi 1'den 0'a bir integral alacağım. Şimdi eksi 2'den eksi 1'e alırken artı olarak açılıyor. Yani olduğu gibi 2x kare eksi 2'nin dx'ini alacağım. Eksi 1'den 0'a ise negatif olduğu için negatif olarak açarsam eksi 2x kare eksi 2 değil artı 2'nin Dx integralini alacağım. Buradan ne yapar integraller bize? Şurayı açarsak 2 dursun, x küp bölü 3 eksi 2x yapar. Eksi 2'den eksi 1'e artı burası ne yapar? Eksi 2 x küp bölü 3 artı 2x yapar. Eksi 1'den 0'a. Şimdi eksi 1'i koyalım. Sonra eksi 2'yi koyacağız. Ne yapıyor? 2 çarpı eksi 1'in kübü bölü 3 eksi 2 çarpı eksi 1. Eksi 2'yi koyarsam 2 çarpı eksi 2'nin kübü bölü 3 eksi 2 çarpı eksi 2. Artı. Buraya alırsam 0 yazarsam hepsi 0 çıkar ama ben yine yazayım. Eksi 2 çarpı 0'ın kübü bölü 3 artı 2 çarpı 0. Kapatalım. Eksi eksi 2 çarpı eksi 1'in kübü bölü 3 artı 2 çarpı eksi 1 diyelim. Küçültelim. Sonra bakalım şimdi ne değerleri geliyor bize. Buradan eksi 1'in kübü eksi 1 eksi 2 bölü 3 artı 2. Eksiyi dağıtarak konuşalım burada. Eksi 2'nin kübünden eksi 8 eksi 16 önde de var. Artı 16 bölü 3. Eksi 2 eksi 2 artı 4 önde eksi var. Eksi 4 olarak açtık. Burası komple 0 yaptı. Burada da yine eksiyi dağıtarak konuşalım. Eksi 1'in kübünden eksi 1, eksi 2 çarparsak artı 2, önde eksi var. Eksi 2 bölü 3 geldi yine. Artı 2 ile eksi 1 çarparsak eksi 2, önde eksi var. Artı 2 yaptı. Eksi 2 bölü 3, eksi 2 bölü 3, eksi 4 bölü 3, artı 16 bölü 3'ten 12 bölü 3 yani 4 gelir. 2 eksi 4 2'den de bize buradan 0 gelir. O zaman toplam sonucum benim kaç yaptı? 4 yaptı. Şu hatırlayalım kısmına bakalım. Diyor ki bize dfx eşittir f'in türevi x dx'tir diyor. Bunu hatırla diyor. Yani aslında şunu demek istiyor. Bizim şöyle bir integralimizi alırsak şu A şıkkına bakalım. İntegralin içerisinde dfx varsa dfx neydi? Fx'in diferansiyeliydi. Fx'in diferansiyelini alıp bir de integralini alırsak arkadaşlar bu integral bu diferansiyeli götürür. Direkt geriye fx kalır. Fx'in de sınırları arkadaşlar ne olur? A'dan B'ye yani fb eksi fa olarak biz bunu açarız diyor. A şıkkında bizden integral 1'den 3'e d x kare artı x artı 1'i soruyor.
Şimdi arkadaşlar burada x kare artı x artı 1'in önce diferansiyelini almamız lazım. Yani türevini almamız lazım ama bizden türevini al sonra integralini al dediği için bu integral bu türevi götürüyor. Bize geriye sadece x kare artı x artı 1 kalıyor. Ama bunu sınırlarımız olduğu için 1'den 3'e sınır koymak zorundayız. Önce 3'ü koyarım yerine ne olur? 3'ün karesi artı 3 artı 1 eksi 1'in karesi artı 1 artı 1 olarak yazarım. 9 artı 4'ten 13. Buradan da 3 gelirse 13'ten 3 çıktı mı direkt 10 diye cevabı bulurum. Tamam. Diferansiyel integral birbirini götürüyordu. Fx 1 bölü x artı 2 ise integral 1'den 3'e f'in ters fonksiyonunun diferansiyel değeri kaçtır diyor. Şimdi benden burada neyi istiyor? F'in ters fonksiyonunu istiyor. Bunun f'in ters fonksiyonu diferansiyelini al, integralini al diyor. Diferansiyel integral birbirini götürürse aslında benim sadece ters fonksiyonu bulup bunu 1'e 3 sınırları içerisinde yazmak gerekiyor. Şimdi fx'imiz buysa bunun ters fonksiyonu nedir arkadaşlar? Bunun pratik yolu vardı. Hatta şöyle bir not yazalım şuraya, hatırlayalım bunu da. Diyelim ki fx eşittir ax artı b bölü cx artı d ise bunun ters fonksiyonu arkadaşlar nasıl bulunuyordu? Yukarıdaki x'lisi aşağıdakinin x'lisi yer değiştirip işaretle değiştiriyordu. Doğru mu? Yani ne oluyordu buradan? Eksi dx artı b bölü cx eksi a alıyordu. Şimdi buraya baktığımızda ise burada arkadaşlar yukarıda sabit bir sayı var. X yok. Demek ki bu 0 çarpı x aslında. 0 çarpı x artı 1 olarak düşünürsem buradaki 0 ile buradaki 2 hem yer değiştirecek hem de işaret değiştirecek. O zaman ne olur? Eksi 2x artı 1 bölü aşağıya x olarak gelir. Şimdi burada fx yerine y koyarsak ne olur? Y eşittir 1 bölü x artı 2 olur. Burada arkadaşlar hemen x'leri y, y'leri x yaparsak ne olur? X eşittir 1 bölü y artı 2. İçler dışlar yapalım. Xy artı 2x buradan eşittir 1 yapar. Bana y lazım. O yüzden bunu atıyorum buraya. Xy eşittir 1 eksi 2x, her tarafı x'e bölersem gördüğünüz üzere buradan da y yine 1 eksi 2x bölü x, 1 eksi 2x bölü x aynı şey çıktı. İster pratik yoldan yap, istersen de uzun yoldan yap. Aynı şey çıkar. Şimdi ben bunları niye yaptım? Çünkü bana f'in ters fonksiyonu lazımdı. O zaman artık f'in ters fonksiyonu ben buraya yazıyorum. F'in ters fonksiyonu eksi 2x artı 1 bölü x'tir. Bunun 1'e ve 3'e göre açmam lazım. Önce 3'e yazıyorum, sonra 1'e yazıyorum. 3 yazarsam eksi 2 çarpı 3 artı 1 bölü 3 eksi. Sonra 1'i yazarsam eksi 2 çarpı 1 artı 1 bölü 1 yapıyor. Yani eksi 6 bir daha eksi 5 bölü 3 eksi 2 bir daha eksi 1. Burada eksi var önünde. Artı 1 yaptı. 3 kere 1 3 ise eksi 2 bölü 3 olarak benim Denizli cevabım geliyor.